Çok papazlar artık diyorlar ki gelin bizim cemaatimize, onlar da cemaat diyorlar. Bizim cemaatimize İslamiyet'i anlatın, İslamiyet'le alakalı bilgi sahibi olsunlar. Yanlış yerde duymasınlar diyorlar. Arkadaşlarımız da gidiyorlar güzel bir şekilde onlara İslamiyet'i anlatıyorlar. Vaazlarında. Enteresan. Pazar vaazları var onlar. Eskiden mümkün müydü bu ya? Adam çıkıyor ta İngiltere'den, İspanya'dan, Fransa'dan, Almanya'dan, her türlü yerden kuvvet toplaya toplaya geliyor. Nereye gidiyorsunuz? Kudüs'e gideceğiz. Ne yapacaksınız? Oradaki bütün Müslümanları kılıçtan geçireceğiz. Böyle vardı yani. Şimdi artık elhamdülillah ne olursunuz birisi gelsin bir anlatsın diye bu anda geliyorlar. Ve onların okuduğu her bir fen artık Allah'a onları götürdüklerini de müşahede ediyoruz. Üstadımızın da biliyorsunuz altıncı meselede o ifadeyi kullandığını görüyoruz. Muallimlerimiz Rabbimizden bahsetmiyorlar diyor lise talebeleri. Lütfen bize Rabbimizi tanıttır diyenlere karşı üstadımız diyor ki her bir fen kendi lisanı haliyle, mahsusiyle Halık'ımızı tanıttırıyor. Muallimleri değil, o fenleri dinleyiniz. Sabah Fen Lisesi mezunu bir delikanlıyla konuşuyoruz. Dedi ki hocam dedi aslında bunu tam verebilsek var ya. Nedir? Fiziği anlatın, fizik Allah diyor. Kimyayı anlatın, kimya Allah diyor. Yani hangi bilimi anlatsanız bilim hep, hep Allah diyor yani. Başka bir şey değil. Fesubhanallah. Ne kadar güzel bir şey yani. Ya biz biraz bu manada biraz kendimizi toparlamamız lazım bir. E dedim ki o zaman dedim bak sen gençsin dedim. Gençler sende bir numune buluyor. O zaman bir şeyler çalış. Bu manada ya bizim olur ya başka bir yerlerde olur. Yani bunları insanlara bu manada şey yapalım. Valla diyor ben telefonla konuşurken bile heyecanlanıyorum. Kameranın karşısında ben yapamam diye bu manada. Yani gençler bu manada kendini ayarlaması lazım. Gençlere artık bu manada bir vazife düşüyor ciddi manada. Gençlerin yapacağı öyle vazife de var ki ihtiyarlar, bu manada ileri yaştaki insanlar alim bile olsa belki onu yapamıyor. Bizim Erzurum'da yurt hizmeti vardı. Devlet yurtlarında bu manada şey. Bize üniversite camisinde kalıyorduk o zaman. Bir abimiz öyle bir ifade kullandı ki rahmetli Alaaddin Başar abi. Ahmet abi o zaman dedi ki İmam-ı Azam bile gelse içeriye sokmayacakları bir ortama sizin gibi gençler giriyor dedi kardeşlere. O kadar hoşuma gitti ki. Yani İmam-ı Azam gelse o kıyafetiyle içeriye sokmazlar. Girse de kimse dinlemez. Ama bakın sizi Allah bu manada vazifelendirmiş. Bunun kıymetini bilin ya.